Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar, ben Ahmet Deniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere çok güzel bir tane Skyblock sunucusundayız. Sunucumuz arkadaşlar Skyblock TC. Skyblock TC arkadaşlar sunucu adından da belli olduğu gibi çok güzel bir Skyblock sunucusu. Hani burada arkadaşlar çoğunuzun bildiği bir Skyblock oyunu var ki bu sunucuyu çoğunuz önceden duymuşsunuzdur. Fakat bugün bu Skyblock'ta değil de tek blok Skyblock'ta oynayacağız ve size bunu tanıtacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sunucumuzun tek blok kısmına şu an geldik. Tek blok kısmını hemen hızlıdan anlatmaya başlamak istiyorum. Bu arada bu tarz videoların devamı için alt taraftan videoyu kesinlikle kesinlikle like atabilirsiniz. Arkadaşlar burada ilk geldiğimde günlük görevler diye bir şey var. Burada günlük görevlerde bizden gereken eşyaları istiyor. Mesela gerekli eşyam yokmuş benim. 2 tane tavşan yumurtam olursa bana 2000 tane Skycoin, 16 tane tuğla veriyor. Bu arada Skycoin oyundaki normalinde para şey değil. Skycoin'in ne olduğunu size anlatacağım birazdan. Skycoin'de gerçekten çok güzel bir detay olmuş oyun içinde olan. Bu şekilde arkadaşlar 2 tane tilki yumurtası gerekiyormuş. Bana ödül bunları veriyormuş. Bu şekilde her gün yenilenen günlük ödüller var burada. Arkadaşlar oyunda sezon kasası diye bir şey de var. Bu oyunda 1 milyon parayı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu slash sezon anahtarı yazarak. Bunu 1 milyon para aldıktan sonra bunun içinden neler çıkıyor? Peki 1 milyon para veriyoruz, o kadar ne güzel şeyler çıkması gerekiyor diyorsunuz. Bunun içinden çıkan şeyler arkadaşlar pet, giriş mesajı, ünvan vesaire bu tarz şeyler çıkıyor. Bu arada pet demişken slash pet diye bir şey var arkadaşlar. Burada slash pet'ten kendi petlerinizi buradan alabiliyorsunuz. Ben de kilitli bunlar. Alamadım ama bunları buradan siz aldığınızda burada farklı özellikler geliyor sanırım. Mesela sürekli hız bir efekti oluyormuş tavşan petimiz olduğunda. Neon coin olduğunda %25 şanslı zümrüt çıkarabiliyormuşuz coin tıraş ettiğimizde. Balkabağı ruhuna mob öldürdüğünde %100 ihtimalle 2 katı eşya düşürürsün diyor. Bu tarz petler de var burada. Bunları da kullanabilirsiniz. Ardından arkadaşlar buradan cadıya geldim. Cadıya geldiğimiz arkadaşlar benim oyunun hani ilk bana anlatılırken beğendiğim, çok beğendiğim bir özellik vardı cadıyla alakalı. Cadıda arkadaşlar bildiğiniz üzere hani XP, büyü, müyü basılır. Arkadaşlar burada tecrübe puanını bir şişeye koyup bunu farklı bir arkadaşınıza da verebiliyorsunuz. Yani XP'nizi bir şişenin içine doldurabiliyorsunuz oyunda. Hani bu özelliği gerçekten çok beğendim ben. Hani arkadaşınızın XP'ye ihtiyacı var, büyü basacak diyelim ki. Siz bu XP'yi gidip arkadaşınıza verebiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar burada rastgele büyü var. 100 seviye olduğunuzda buradan rastgele büyü verebiliyorsunuz. Şu şekilde görüntülemek için sağ tıkladım. Zıplama efekti, eritme, fly, eritme falan burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde efektler var. Burada büyüler oyunla. Siz de gelmek isterseniz bu arada sonucu açıklama kısmından buradan gelip her şeyi detaylı bir biçimde okuyabilirsiniz. Sürüm IP'si açıklama kısmında yazıyor. Arkadaşlar ardından burada balıkçılık sistemi var. Balıkçılık sisteminde arkadaşlar balıkları adanızda da tutabiliyorsunuz, burada da tutabiliyorsunuz. Fakat burada tuttuğunuz balıklar nadir ve epik özellikte balıklar da olabiliyor. Adanızda sadece sıradan türden balıklar tutabiliyorsunuz. Burada nadir ve epik özellikte balıklar da tutabiliyorsunuz. Yani burada tutmanız sizin için daha da iyi olur. Ve bu balıkları tuttuktan sonra arkadaşlar burada kasa var. Şuradan şu arkadaşa gideceğiz herhalde. Buradan kasa anahtarı alacağız buradan. Sonra bu kasa anahtarıyla da buradaki kasayı açabilirsiniz. Buradan da güzel eşyalar çıkabiliyor. Bakın trident falan var. Spawner var. Arkadaşlar ve oyundaki moblar farklı farklı eşyalar düşürüyor. Mesela burada neyin ne düşürdüğü yazıyor fakat biraz yıldızlar silik değişik çıkmış. Burada tavşan mesela 0.3 havuç düşürebiliyormuş. Sezon pigmen altın havuç düşürebiliyormuş.
Onun için işte Endermite zümrüt düşürebiliyor sanırım. Silverfish Nether yıldızı vesaire. Buradan değişik değişik böyle eşyalar düşürüyor moblar. Ondan sonra arkadaşlar videonun başında sizlere bahsettiğim ve oyunda hani en beğendiğim özelliklerden biri olan Skycoin arkadaşlar. Şimdi Skycoin için şuraya gidelim. Oyunda Skycoin diye bir şey var. Bunu belli görevler yapıp belli şeyler yapıp buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yazıyor zaten. İşte nasıl kazanırım slash günlük görevden kazanabilirsiniz diyor. Tarama satı yapabilirsiniz diyor. Yaratık öldürebilirsiniz diyor. Özel Skyblock'unu açarak kazanabilirsiniz diyor. Arkadaşlar buradan Skycoin marketine girdim. Buradan kendime eşyalar alabilirim. Burada çok güzel şeyler var. Mesela depomu yükseltebiliyorum. Elder Guardian yumurtası alabiliyorum. Vesaire vesaire, bundan güzel şeyler alabiliyorum arkadaşlar. Onun dışında buradan gelip aksesuar olarak da alabilirsiniz. Burada tatlış kafalar vesaire var mesela. Buradan Patrick falan var. Buradan gelip bunlara da bakabilirsiniz. Burada güzel kafalar var. Bunları da adınızı süsleyebilirsiniz zaten, ucuz 2000. Ve her ayın en çok Skycoin toplayan 5 kişisine de çeşitli ödüller verilecek arkadaşlar. O yüzden oyuna gelip de Skycoin'lerinizi kasmaya şimdiden başlayabilirsiniz. Bu arada sunucu siz bu videoyu izlediğiniz gün saat 18.00'da açılacak sanırım. Yani siz gelin bir bakın. Fakat söylediğim gibi sunucuda hani önceden bir Skyblock oynandığı için, ki Skyblock'ta da şu an 200 kişi oynuyor. Hani adamlar Skyblock'ta kendilerini geliştirmiş. Bayağı bir bilgileri var. Tekrardan sıfırdan bir açılmış sunucu olacak hem siz de yani kimse sizden üstün bir şekilde başlamayacak oyuna. Hemen şimdiden gelip hızlı hızlı kasılabilirsiniz. Arkadaşlar onun dışında kendi adama geldiğimde burada canavar çağırıcı var. Bu canavar çağırıcıyı adaya koyduğumuzda 7'lik bir alana canavar spamlıyor arkadaşlar. Şu şekilde mesela ben buraya koyduğumda bunun etrafında canavarlar spamlamaya başlayacak. Neyse bu canavar buraya geldi ve burada şu an spamlanıyor. Şuradan ben bunu şöyle canavar çağırıcıyı kaldırdım. Şu canavarı da gönderdim. Hani mob trap yapmaya hiç gerek yok. Bu canavar çağırıcıyla beraber canavar XP'nizi kasabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar şöyle Nether'a gidelim. Arkadaşlar Nether'a geldiğinizde Nether'da PvP açıktır. Eşyalar yere düşmez demeye çalışmış sanırım. Siz oyuna gelip kendiniz okuyabilirsiniz. Nedense bende yazılar böyle çıkıyor. Canavarlar normale göre daha güçlüdür. Wither varmış arkadaşlar. Wither'da 10 tane Wither kafası ile bir şey craftlanabiliyormuş. Skyblock, kasa anahtarı ve Nether yıldızı düşebilirmiş arkadaşlar. Burada bunu anlatmaya çalışmış. Sonra burada burası düzgün çıkmış. Bu anlamda belli yerlere kırılabilir. Bloklar bulunuyor ve blokları kıran Nether blokları elde edebilirsin. Unutma, bu alanda PvP aktif fakat eşyalarını kaybedemezsin diyor. Bu alana girebilmek için cehenneme gelmiş olman gerekiyor diyor. Yani cehennem çağına ulaşman gerekiyormuş arkadaşlar. Oyunda blok kazdıkça çağlar atlanıyor. Ve burada da cehennem çağına ulaştığınızda buraya da giriş yapabileceksiniz. Anladım, siz oyuna girip daha da detaylı bir şekilde bunlara bakabilirsiniz. Söylediğim gibi gerçekten çok güzel bir sunucu. Ben çok beğendim. Bu Skycoin olayı olsun, bu XP depolama olsun falan, bu özelliklerini çok beğendim. Siz de sunucuya gelip oynayabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere.